O zaman evet, sıkıştırılmış bir eğitime <laughs> geçelim.
Buyurun.
Son bilgiler olsun o zaman.
Şimdi sevgili seyirciler, burada şöyle bir şey var. Miras malı sanki devlet aman efendim getir hepsini biz alacağız zannediliyor bazılarında. Burada miras kalan mal için şöyle hızlı bir şekilde devam edeyim. Veraset intikal beyannamesi tabiri var. Kişi öldüğü zaman 4 ay içerisinde kalan mirasçılar oradaki veraset intikal vergi dairesine beyanda bulunacaklar. Diyecekler ki babamız, annemiz, dedemiz kimse şu ölmüştür. Geriye kalan mal, şu tapulu arsası, şu dairesi varsa şu bankada parası, şu arabası, tabancası vesaire tek tek yazacak takribi bedeller. Altını çizecek, bu malın değerini bulacaksınız. Buradan veraset intikal vergisi alıyor devlet. Şimdi bu vergiyi insanlar çok zannediyorlar. Devlet bu alacağı vergiden altını topladık ya ne kadar kaldı, malın tamamını bulduk değerini. Burada istisna tutarı var. Bu sene 2017 yılı için sevgili seyirciler, ölen kişinin eğer eşi ve çocukları var ise eş ve çocukların her birinden 176 bin liraya kadar olan mirastan ne oluyor? Devlet bir kuruş vergi almıyor. Hemen örnek verelim. Hesap makinesi benim <laughs> elimde şurada. Yani 176 değil mi? 176 diyelim, 4 kişi, 3 çocuğu bir de eşi kaldı. 4 kişi eşittir. 700 bin lira, bak 700 bin liralık bir malı kaldıysa bir kuruş para ödemeyecekler. Bu kadar basit. Böyle olunca hiç kimse korkmasın. Hemen beyannamesini versin. Öyle değil, hiç çocuğu kalmadı. Sadece eşi kaldı. Olabilir. O zaman eşinki de 353 bin lira istisna tutarı var. Örnek verelim. Bir daire kalmış, o da 350 bin lira. Eşi de ölmüş. Çocuk da yok. Devlet 5 kuruş para almayacak. Bu da kadar güzel. Eğer miras çok ileriye doğru giderse sonradan 200 bin liradan %1 şöyle şöyle en sonunda yaklaşık kafalarda kalsın diye söylüyorum. 4 milyar liraya yakın, 4 milyon lira çok para kaldığını düşünelim. En sonunda %10 alıyor. 3 sene içerisinde 2 taksit halinde ödüyorsunuz. Buradan şuna gelmek istiyorum. Bize miras kaldı. Devlet çok para alıyor. Yapmayın. Hemen miraslarınızı güzelce usulüne uygun yapın, verin. O zaman tapuları üzerinize alırsın. İstediğiniz gibi satarsınız. Doldurduk mu süreyi?